Eden bir şeyden bahsediyoruz.
Evet.
Ve ondan sonra sonuç da tekerrür ediyor. Kadın cinayeti olarak karşımıza çıkarak.
Bir de şöyle bir şey var.
Yani
Daha hırslanarak bırakıyorlar insanı. Düşünün, ceza almış. Buna ödül gibi dışarıya bırakmışlar. Diyorlar ki denetimli serbestlik. Burada bir şey yapmak istiyorum ben. Şimdi hocam çok güzel ifade etti. Şimdi bir sistem varmış gibi yapılıyor. İşlemiyor, aynı şekilde devam ediyor. Aslında denetimli serbestlik müessesesinin çalışmamasının sebebi Türkiye'de bunun kuruluşu denetlemekle görevli kurum denetimli serbestlik müdürlükleri. Bunların yeterli sayıda personel bulundurulması lazım. Fakat bu personel alımı yapılmadığı için bu kuruma bütün iş polise yıkılıyor. Polis. Şimdi polis aynı zamanda neler yapıyor Türkiye'de? Önleyici hizmetleri yapıyor, adli kolluğu yapıyor, tebligatları yapıyor, zorla getirme işlemlerini yapıyor. 260 bin tane polise günlük 1 milyon 260 bin tane iş şey yapıyorlar. Yığıyorlar. Bu polis bunu denetleyemez. Yani siz gerçekten bir denetimli serbestlik müdürlüğü yapıyorsanız denetleyecek eleman alacaksınız. Bizde denetimli serbestlik şöyle Türkiye'de. Bir adam kendi gidip haftalık imza vermesi şeklinde ya da haftada 3 kere imza ver. Yani kendisi giderse denetleniyor adam. Ama kendisi gitmezse polis karakoluna bir tutanak tutuluyor, gelmedi bu diye.
Peki ben şunu merak ediyorum. Böyle bağıra bağıra gelen bir şeyde ilk olarak yapılması gereken nedir? Yani bağıra bağıra geliyor. Adam elektronik kelepçe falan dinlemiyor ki.
Vatandaşlarımız kendisini daha iyi korusunlar. En iyi yapılması gereken şey bu. Ya gerçek bu.
Nasıl ya?
Vatandaşlarımız daha temkinli olacaklar. Kendilerini çok daha iyi korusunlar.
Ya o denetimli serbestliğin bir işe yaramayacağını düşünüp kendinizi daha iyi korumanızı söylüyor.
Düşünsünler. Kesinlikle. Denetimli serbestlik müessesesi Türkiye'de gerçekten olduğu şekilde işe yarayan bir kurum değil.
Hay daha iyi nasıl koruyacak? Butonum çalışmıyor diyor. Panik butonum çalışmadı diyor en son olayda.
evet. Olay olduktan sonra bana sinyal geldi. Yani şahıs içeri girdi, mekana girdi, yemek yediğimiz yere girdi, bana saldırdı, beni o hale getirdikten zaten bunlar hepsi kamera kayıtlarında var. Hepsi görünüyor. Ben olay olduktan sonra ısrarla beni arıyorlar.
Yani işte ben böyle çaresiz falan değiliz. Yani buna yapılacak şeyler var. Muhakkak var. Benim hukuk sınırlı hukuk bilgim buna yetmez ama yani buna bu bağıra bağıra. Bağıra bağıra geliyor işte, baksanıza kadının suratına. Bağıra bağıra geliyor. Usturasıyla gelmiş, elektronik kelepçesini çıkarmış. Zapt edilemeyen bir şey yani bu. Ve 4 senedir bu devam ediyor.
Ve şu an hala firar.
Ve firari.
Adalet Bakanlığı'nın denetiminde değil mi bu?
Sokakta.
Evet.
Tabii oraya bağlı. Adalet Bakanlığı
O zaman Adalet Bakanlığı'na bir duyuru yapmak lazım. Bu işin çalışmadığı yönlerini bir şekilde düzeltmeleri lazım ki düzeltebilirler.
Evet, Ayça Oflaz isyan ediyor artık, diyor ki siz tabii şu anda muhtemelen hiçbir yere kıpırdayamıyorsunuz değil mi? Siz hapis hayatı yaşayan sizsiniz muhtemelen şu anda.
Asla, hayır. Evet, aynen. Hem mağdur olan benim hem hapis hayatı yaşayan benim.
Peki yani buradan bir kere daha biz yetkililere seslenelim. Durum bu. 4 senedir devam eden böyle bir hem psikolojik şiddet hem fiziki şiddet hem de birebir ya polis karakolunun önünde aracımı kurşunluyor diyor ya. Yani aracımı kurşunluyor, şikayet etmek için polise gidiyorum. Polisin önünde yapamaz diyorum. Polisin önünde, karakolun önünde aracımı kurşunluyor diyor. Yani bununla nasıl baş edilebilir, böyle bir şeyle nasıl baş edilir?
Şimdi Ece Hanım şöyle anlatayım. Şöyle anlatalım. Program üzerinden anlatalım bu olayı. Şimdi programda bir kameraman eksikliği olsa bu eksikliği nasıl giderelim? Dur ya bunu Tanju Hoca tutsun. Tanju Hoca kendi yorumunu yapamayacak. Ya burada bir sesçi, ışıkçı eksik, sen yap. Arkasından bir tane daha eksik. Ece Hanım siz ona da el atıverin dense o program çöker değil mi? Şimdi devlet diyor ki ben Denetimli Serbestlik Müdürlüğü kurdum. Yeterli denetleme elemanı bulunduracağım. Fakat hiç almıyor. Mevcut durumda yok. Personeli yok. Sadece kurumlardaki personel var. Polise diyor ki bu işi de sen yap. Polise aynı zamanda devlet ne işler yaptırıyor? Şimdi
Bir dakika, aynı şeyi tekrar etmeyelim. Böyle bir profili denetimle serbest bırakmak zorunda mısınız?
hayal üzücü olan zorunda. Evet, kanun, infaz kanunu öyle. Şimdi bir bu, ikincisi ya polis zaten ben üzücü olay anlatacağım. Hep diyor ya halkımız.
Ama bu bir ruh hastasıysa bunu hastaneye kapatmak lazım. O zaman çıkarmamak lazım. Ya da geçen gün konuştuğumuz gibi hapishane aynı zamanda işte rehabilitasyon merkezi olan
Halkımız hep diyor ya.
Olması lazım.
içinde.
İşte mesela o Ece'nin olayında da o şizofren denilen hastanın belli bir süre sonra tekrar taburcu edilmesi var. Yer yok.
Şimdi bakın Ece Hanım, halkımız hep diyor ya polisin göz önünde gerçekleşti, karakolun önünde.
Evet.
Personel yok. Hep oralarda gerçekleşecek zaten. Yeterli personel yok. Çağrımız bu. Yeterli personel bulundursun devletimiz. Bu. Çağrı bu. Kurumlar var. İşlemesi için yeterli eleman bulundurulması gerekiyor.
Denetlenmesi lazım.
Denetlenmesi.
Ayça Hanım, gelmek ister misiniz? Burada birlikte sizinle buradan haykıralım ister misiniz? Yarın burada olmak ister misiniz, stüdyoda olmak?
Yani aslında çok istiyorum ama şu an psikolojikman çok iyi değilim. Yüzüm zaten kötü bir şekilde. Bir de ailem çok böyle yani çok şey bakmıyor, sıcak bakmıyor ama yine konuşuruz.
Tamam.
Yani arkadaşlar çok ilgileniyorlar sağ olsunlar.
Yani burası size açık, kapıları sonuna kadar açık.
Hı hı, çok teşekkür ederim. Çok ilgilisiniz. Çok teşekkür ederim.
Siz de öylesiniz ve ben hakikaten mutlaka ve mutlaka buradan gözlerin içine baka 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 gelen, bağıra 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 gelen bir şeyi engellemek istiyorum kendi adıma. Hepimiz burada engellemek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sizi korumak bu devletin görevi. Hepimizin de görevi. Biz de sonuçta kamu yararına burada bir iş yapıyoruz ve bu kadına şiddet, kadına şiddet işte bu.
Bu yani bu kadın şu anda bugün canlı ama tamamen bir şey, büyük ikramiye, yani yarına da canlı çıkıp çıkmayacağı. Piyango bileti alsa aşağı yukarı aynı ihtimal.
Başka yerine gelseydi gitmişti. Başka yerine gelseydi, biraz aşağıda bir yere gelseydi damarı keserdi, ölürdü.
Efendim? İşte onu diyorum ya, bir kurşunla yaşıyorum diyor.
Yani bu kadar basit yani.
Bir de bunu kanıksıyor. Ha bir de bu işin anormalliği, bir de bunu normalleştirmemiz, bununla yaşamamız, o kurşunla baldırımızda yaşamamız, 22 tane ustura atılmış, 22 tane dikişle yaşıyorum diyor.
Bu kadar basit.
Bak yaşıyorum diyor şu anda. Şükür yaşıyorum diyor.
Evet. Maalesef evet.
Peki Ayça Hanım, tekrar geçmiş olsun ama dediğim gibi sonuna kadar buradan bağıra çağıra söylüyoruz, duyuruyoruz, sesiniz oluyoruz, çıkaramadığınız ses de oluyoruz, çıkardığınız sesi de duyuruyoruz.
Çok teşekkür ederim Ece Hanım.
Eğer isterseniz gelin burada birlikte bağıralım, İsterseniz nasıl kendinizi iyi hissedeceksiniz ama burası açık. Şimdi bir diğer meselemiz var. Bir karı koca birbirlerini çok sevmişler, aşık olmuşlar, çok kısa bir zaman içerisinde evlenmişler fakat İddiasına göre Emel Hanım'ın kocasının ailesi onu hiçbir zaman beğenmemiş, hiçbir zaman istememiş. Bunun bedelini de kocasının hakkı olan spor salonunu onlardan alarak onlara ödetmeye çalışmışlar. İlk başta bu kocasıyla arasının açılmasına da sebep olmuş, şiddete sebep olmuş ama sonra bir olmuşlar. Şimdi birlikte karı koca kocasının ailesinden hesap sormak için, bu haksızlığı sormak için birlikteler ve çıktılar. Bir izleyelim, ondan sonra başlayalım konuşmaya.
Emel ve Hakan 15 yıldır evliler. Hakan'ın ailesi oğullarının Emel'le evlenmesini istemedi.
15 sene önce eşimle evlendiğim için öz ailem tarafından vekalet tezgahı ile dolandırıldık.
Hatta aralarını bozmak istedi.
Hangi gerekçeyle Karaman'ın koyunu olduğumu, babam için söylenilenlerin hangi gerekçeyle istenilmediğimizi ben kendilerinden duymak istiyorum.
Oğullarıyla gelinlerinin arasını bozamayan Hakan'ın ailesi genç çifti cezalandırdı mı?
Bu vekalet tezgahını kuranlar başta Şaban eniştemiz, Bircan dayımız, Bahar ablamız ve eniştemizin oğlu Hasan kuzenim. Çocuğum, eşim ve ben 15 yıldır maddi manevi sıkıntılar yaşıyoruz.
Neden ayrılmalarını istiyorlar?
Beni istememe gerekçelerini benim yani bunu bana açıklama borçlu olduklarını düşünüyorum en azından.
Spor salonunu ellerinden nasıl aldılar?
En yakınlarım olarak bana hileli bir vekalet tezgahıyla 11 kilo altın değerinde iş yerimin %50 hissesini hileli bir şekilde kendi üzerlerine geçirdiler.
Genç çift Hakan'ın ailesiyle yüzleşmek istiyor.
Ben onları çünkü yüzlerine bakmak ve o açıklamayı kendilerinden duymayı 15 yıldır hani bu anı bekliyorum.
Karşımıza çıkıp bizimle yüzleşsinler, yaptıklarının hesabını da versinler.
Az sonra.
Emel ve Hakan, aslında şaşırdığımı söylemek zorundayım. Çünkü normalde bir aile karı kocayı ayırmayı murad ediyorsa, çünkü biliyorsunuz aileler evleniyor, kadınla erkek değil aileler evleniyor. Murad ediyorsa genelde o muradına eriyor. Siz böyle Voltran oluşturmuşsunuz, sizi daha da birbirinize kenetlemiş.
Ya aslında Ece Hanım, Voltran oluşturmayı çok isterdik. Yani aslında çok zorluydu yani en başından beri. Yani izlerken de aslında çok üzülüyorum. Yani 15 yıl oldu.
Ne bu kadar acı veriyor size?
Şöyle aslında bana acı veren şey, yani bu ailenin hani istemediğini ben sonra sonra aslında biraz biraz yani aslında evet sinyallerini veriyormuş aile istememesinin, hani konuşmalar vesaire falan.
Ya ne kadar güzel bir kadınsınız, ne zarifsiniz. Böyle gözümü sizden alamıyorum. Stüdyoya girdiğimden neyinizi sizin istemiyorum.
Çok teşekkür ederim.